Evet arkadaşlar, Süper Abi kanalından hepinize yeniden merhaba. Şimdi Süpermen'le deneyeceğiz haritamızı. Bakalım Süpermen başarabilecek mi? Süpermen'in arabası kendi pelerini gibi kırmızı arkadaşlar. Biraz da içine bakalım. Evet, içi çok güzel arkadaşlar arabanın gerçekten. İçi de harika. Bakalım Süpermen o parkuru yapabilecek mi? Başladı Süpermen. Kapıyı kapat dostum. Evet, kapıyı kapattı. Harika bir iniş. Çok hızlı ve harika bir inişti dostum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir inişti. Buradan devam ediyoruz. Düşme dostum, dikkatli ol. Harika gidiyor. Süpermen bildiğiniz gibi bugün ilk kullananlardan olmadı. Bugün biraz yorulduğunu söyledi. Biraz işleri varmış. Aramıza yeni katıldı. Ama neyse ki yetişti arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz buradan. Tünele geldik arkadaşlar. Dostum dikkatli ol. Oo arkadaşlar kaza yaptı. Bakalım toplayabilecek mi? Hadi dostum. Arkadaşlar topladıya benziyor, bakalım. Devam ediyor. Evet, toplamış galiba arkadaşlar. Buradan bunu aldık mı? Evet, süper. Uhu, çıktı arkadaşlar. Sonunda çıktı. Devam ediyor buradan. Hadi dostum dikkatli ol. Harika gidiyorsun. Çok güzel aldı virajı, gördünüz mü? Bakalım burayı da öyle güzel alabilecek mi? Burayı da fena değildi. Bakalım, uçma dostum, dikkatli ol. Harika gidiyor. Evet, şimdi buraya geldik. Burada da dikkatli olması lazım. Çünkü karşıya uçabilir arkadaşlar, çok hızlı gelirse. Evet, çok güzel alıyor virajları. Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor. Harika. Evet arkadaşlar, şimdi rampaya geldik. Bakalım burayı yapabilecek mi? Bura gerçekten zor bir yer. Eğer burayı da yaparsa gerçekten tebrikler Süpermen'e. Gördüğünüz gibi araba birden yavaşladı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok dik. Bakalım, araba şu an durmuyor arkadaşlar. Başlamak zorundayız artık. Bir dahakinde gösteririm size. Başlıyor arkadaşlar. Evet, hızlandı. Araba bayağı hızlı gidiyor şu an. Dikkatli ol dostum. Harika. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Düştü mü? Arkadaşlar sıkıntı yok. Harika, finish'e düştü arkadaşlar. Kaptan Amerika finish'e düştü. Kimse bunu beklemiyordu büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'da map'i yaptı. Bakalım diğer sürüşünde de yapabilecek mi? Öbür arkadaşlarının yanına buraya park ediyor. Harika gidiyorsun dostum. Süper yapan kahramanlarımızın sayısı artmaya başladı arkadaşlar. Bakalım diğer hakkında yapabilecek mi? Evet arkadaşlar, Hulk şimdi çok değişik bir makine kullanacak. Uçan bir motosiklet arkadaşlar bu. Binelim bakalım. Dünya dışı bir şey gibi arkadaşlar. Ama çok güzel gidiyor. Bakalım bununla bu map'i bitirebilecek mi arkadaşlar? Hepsini göreceğiz. Harika gidiyor şu an. Devam et dostum. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok değişik bir motor. Hulk bunu Hulk'la beraber buldular galiba Superman bunu. Bakalım Superman bununla map'i bitirebilecek mi arkadaşlar? Önemli olan o. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Yere değmeden gittiği için biraz daha avantajlı. Gördüğünüz gibi harika gidiyor. Arkadaşlar biraz sıkıntıya düştü. Bakalım toplayabilecek mi? Sanki topladı gibi. Evet, topladı arkadaşlar. Harika. Devam ediyor şu an. Bakalım yapabilecek mi burayı da. Dostum dikkatli ol. Gerçekten kullanması çok zor bir alet. Devam ediyor şu anda. Zorlanıyor arkadaşlar. Bayağı bir zorlanıyor şu an. Evet, devam ediyor. Başardı. Buralarda yapabilecek mi bakalım. Süper gidiyor. Sanki bir uzaylı arabası gibi. Harika gidiyor. Aynı Superman'in gezegeni gibi arkadaşlar. Teknolojisi çok gelişmiş. Superman aslında dünyalı değil. Bildiğiniz gibi. Harika gidiyoruz. Dikkatli ol. Evet Superman dostum, dikkat et. Evet, buraya geldik. En zor yere geldik. Bakalım başarabilecek miyiz? İniyoruz arkadaşlar. Yavaştan iniyoruz. Çok hızlanmamalıyız çünkü çok tehlikeli gerçekten. Yoksa Superman yapamayabilir. Arkadaşlar Superman biraz hile yapıyor.
Süpermen biraz hile yapıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu seferlik görmezden geliyor gibi yapalım arkadaşlar. Evet, geldi Süpermen finish çizgisine. Bakalım motorunu buraya park edebilecek mi? Harika bir iş çıkardı. Gerçekten çok değişik bir cihazdı. Ama görmeye değerdi arkadaşlar. Bakalım sıradaki süper kahramanımız bu haritayı nasıl yapacak?